IDS güvenlik için hazırladığımız video eğitimimize hoş geldiniz. Bu video eğitimimizde yeni bir kullanıcıyı nasıl tanımlayabiliriz? Tanımladığımız bu kullanıcıya belirli veya tam olarak yetkilendirmeyi nasıl yapabiliriz? Yani kayıt cihazımızın bazı özelliklerine ulaşsın ama bazı özelliklerine ulaşmasın gibi yetkilerde nasıl tanımlayabileceğimizi öğreneceğiz. Bunun için ana menüye giriş yapıyoruz. Araçlar, kullanıcı yönetimi. Burada şu an standart olarak admin kullanıcımız var. Bunu kendimize ayırarak yeni bir kullanıcı açabiliriz. Bunun için kullanıcı ekle bölümü. Burada kullanıcımıza herhangi bir isim veriyoruz. Burada kullanıcımız için herhangi bir şifre belirliyoruz. Ve daha sonra burada kullanıcı için belirleyebileceğiniz yetkiler var. Burada cihazı kapatıp açabilir, kanal adını değiştirebilir, kayıt ayarlarına müdahale edebilir, kayıt cihazının hard disk yedekleme kısmına müdahale edebilir, hard disk yönetimine, hesap ayarlarına, sistem bilgisine ve benzeri pek çok kısımdaki özelliklere erişme yetkini verip veya kaldırabilirsiniz. Buraya tamam dedikten sonra bu kullanıcıyı oluşturmuş olacaksınız ve daha sonra dilediğiniz kişiye paylaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.